Mimar olacakmışız arkadaşlar. Olmamışız. Son anda YouTuber olmuşuz. Evet, böyle de güzel oldu. Şöyle şuradan gelip girdiğimizde gördüğünüz gibi hani her şey yerli yerinde. Şu masayı şöyle tamamen donattığımızı düşünsene. Hani burası böyle şark köşesi gibi bir ton insan geliyormuş. Herkes oturuyormuş falan fistan gibisinden. Evet, şöyle süslü süslü çok iyi. Çok beğendim ben. Eminim siz de beğenmişsinizdir. Şimdi şöyle bir bakalım. Şu kısımdan başlayalım. Kapı ağzına çok yakın olmayalım. Şuradan masa koyabiliriz. Evet. Buradan iki kişilik bir masa mı atsak? İki kişilik bir masa. Bir iki kişilik de böyle. Önce bunları yerleştirelim. Şöyle. Şöyle cam dibi. Böyle insanlar eşleriyle dostlarıyla gelsin otursunlar. Değil mi arkadaşlar? Buraya dört kişilik bir tane koymak aslında güzel olabilir. Yani düşününce şöyle hemen bir düşünelim bakalım. Şu masayı alırsak, şu şekil koysak iki tane, yani şöyle, yani bence bu güzel oldu. Evet, bu köşeyi tercih edeceklerdi. Bir tık öne mi alsak? Bilmiyorum. Yani bir tık öne alsak da olur. Deneyelim. Mimar olacakmışız arkadaşlar. Olmamışız. Son anda YouTuber olmuşuz. Evet, böyle de güzel oldu. Aslında buradan da bir tık alabilirdim de şimdilik böyle olması daha iyi. Çünkü restoranda ne kadar alan olursa o kadar çok müşteri tutuyoruz. O yüzden onu çok bozmamak lazım. Şu iki alanı boş bırakmayı düşünüyorum. Buradan doğrudan bahçeye geçiş olması için. Şimdi bu arkadaşların yanına aynı şekilde bir tane daha lazım. Ama aslında dörtlüler için farklı bir mobilya tercihi yapabiliriz. Şöyle masalara bakalım. Evet, ikili yemek masaları. Evet, bunlar daha hoş aslında. Şöyle yapabiliriz. Bu alanı boş bırakacaktık. Şimdi buraya olmaz. Şimdi burası mutfak. Oraya tek kişilik masa atabiliriz. Ama bunu atamayız. Şöyle bir bakalım. Bu alanı boş bırakıyoruz. Şimdi buraya bu şekil koyabilir miyiz? Bir düşünelim. Şu şekil burada olur. Veya bu şekil. Şu şekil de olabilir. Bakarız buraya. Bakarız, evet. Düşünürüz o kısmı. Şimdi o, o masa orada pek olmadı sanki ya. Bunu buradan bir alalım. Çevirelim. Şimdi köşe tamam ama bu yol ağzı olmaz. Şöyle ortaya şu şekil atsak. Bir bakalım mı? Buralara bar taburası koyabiliriz aslında. Ha, birazcık daha ortada olmalı. Evet, şu şekil olabilir mesela. Şöyle koysak olmaz. Böyle koyacağız mecburen. Yani böyle bir tık gider. Evet. Şöyle bir tane de şöyle. Bir tane de böyle. Sonra şu şekil bir bakalım.
Aslında ortaya şey atarız, evet. Şşş, kapı önünü de kapatmak istemiyorum ama. Bilmiyorum, şimdilik koltukları bir yerleştirelim. Parça parça ilerleyelim. Yoksa işler karışacak gibi duruyor. Hop, onu yanlış koyduk. Tamam. E bu çok yakın oldu be. Dip dibe olmaz. Dip dibe hoş görünmez. Hareket ettir. Şuraya al. Tamam. Şimdi şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Tamam, çok güzel. Bunu alalım buradan. Böyle yapalım. Şimdi bu ikisi yakıştı buraya. Aslında bunu bir tık daha yana kaydırıp bir tane de buraya atabiliriz bence. Kesinlikle öyle yapmalıyız. Yoksa sıkıntı olacak bizim için. Evet, böyle olur. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok güzel restoranımız oluyor. Var ya. Çok güzel olacak. Çok. Hop. Tamam. Çok iyi. Bu şekil oldu. Evet. Şimdi şöyle getirelim. Yanına koyalım. Bir tane daha atarız hatta oraya. Bir bakalım, bir tane daha o masalardan alalım. Evet, şöyle. Tamam, çok iyi. Hemen sandalyelerimizi yerleştirelim. Rahat koltuklarımızı. Çok iyi. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hava kararıyor. Evet, çok güzel. Ne oluyor? Ops. Tamam. Bu kısım çok iyi oldu bence arkadaşlar. Garsonlar da rahatlıkla geçebilir. Gayet iyi görünüyor. Buradan sonra ne yapalım? Şimdi bu alanı boş bıraksak güzel bir görüntü elde edeceğiz ama o zaman da müşterimiz çok olmayacak. Hani buraları dörtlü yapmak istemiyorum güzel görünmesi için. Hatta şu köşe, ya burası kapı arkası, hoş olmaz. Bu kısmı altılı yapabiliriz. Evet. Yani vay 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 vay. Şu şekil sizce nasıl arkadaşlar? Bir de şöyle düşünün, hani toplantı masası gibi. Bir tane de buraya patron masası. <laughs> Yani bu da güzel oldu aslında şöyle bakınca ama bilemedim yani, herkes tercih eder mi böyle? Yani biraz değişik oldu ya. Şuraya aslında şu şekil bir birli veya ikili atılabilir ama bilmiyorum. Şimdilik kalsın. Şu köşeyi birli atmayı düşünüyorum. Evet, mesela şöyle. Evet, şöyle olur. Tamam. İki kişilik bir masa. Hatta burayı üç kişilik de yapabiliriz. Evet, şu şekilde de olur. Yani üç kişilik de olur da güzel görünmüyor. Biz bunu çekelim. İki kişilik olsun bu köşe. Ardından burası, yani şu kısmı aslında buraları, ha, şimdi buraları kapı olarak kullanmak istiyorum ama şu köşeleri iptal mi etsem, iki kapı mı bıraksam veya bu iki köşeyi iptal edebilirim. Yani kalır. Sadece kapıyı buradan da alabiliriz. Bilmiyorum, bakalım. Bu kısım bu arada güzel oldu. Toplantı alanı gibi oldu. Şimdi ne yapalım? Burayı dört diyelim ya. Çünkü Malum müşteriler için iyi olur. Evet, köşede özel bir alan oldu. Güzel oldu. Hatta bunu da bir tık kaydıralım arkaya doğru. Gençler köşeyi severler her zaman. Daha rahat olduklarını hissederler. Evet, tamam, güzel. Şimdi ne yapalım? Şimdi ne yapalım? Şimdi şu alana bir tane daha atmayı düşünüyorum. Bu tarafı iptal edeceğim. Bu alana aynı şekil bir tane daha atarsak bu iş tamam. Hatta bunu depoya al. Şey yapalım. Bir tane geniş masa alalım. Şunlardan yerleştirelim. Evet, şöyle bir tane yerleştirdik mi buraya? Bir dört kişi daha gelir. Evet. Hemen şuradan koltuklarımızı alalım. Tamam. Çok iyi. Çok güzel. Bu alan da boş. Çok iyi. Şurası kapı için zaten. Tamam. Buraya iki süsleme yapılır. Çok güzel. Şimdi şu boş alan. Şurayı değerlendirmemiz lazım. Burayı böyle bırakamam. Tekli bir seri daha atabilirim aslında. Yani şöyle. Şu şekil. Evet. Evet, tamam. Tamam oldu arkadaşlar. Oldu. Çok mantıklı oldu hatta. Şöyle. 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 Üçlü. Bence gayet iyi. Üç kişilik. Yani sonuçta üç kişi gelenler de olacak. Gayet hoş. Gördüğünüz gibi. Yani bu şekil bence hoş. Ha, bu olmasa da olurdu. Yine de olsun. Yani bu şekilde restoran gayet güzel görünüyor aslında. Yani bir tık kaydırabiliriz ama o zaman da hani buradan geçiş alanı olmayacak gibi duruyor. O hoş olmaz. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Şu an daha güzel bir şey aklıma geldi. Şu an bunları geri çekiyorum. Bu iki koltuğu. Masalarımız nerede arkadaşlar? Masalarımız nerede? Masalarımız bitti mi masalarımız? Burada çok iyi. Buraları neden işlemiyoruz ki? Yani bu şekil bence çok daha oturaklı ve güzel olacak. Görürsünüz. Masa değil, sandalye lazım. Evet. Yani şöyle baktığımızda bakın hem bir düzen var. Yani bir karışıklık yok. Aslında şu ikisini de alabilirim de almayacağım. Yani hem bir düzen var hem de gayet hoş görünüyor. Yani şöyle şuradan gelip girdiğimizde gördüğünüz gibi hani her şey yerli yerinde. Tam bir restoran havası var ve gayet güzel görünüyor. Aslında bunları da büyütebilirim. Yani ortalara da birer tane atabilirim. Yani neden böyle tekli yaptık bilmiyorum. Yine de aslında büyütsek güzel olur. Yani gayet güzel olur. Tam restoran havası olur. Dışarıya gerekirse iki kişilik yerler yaparız. Evet, bunu da yapalım.
Elimizde masa var mıydı? Hemen bakalım. Masamız var. Bir tane kalmış. Onu buraya atalım. Bir tane de masa satın alalım. Normalde çift kişilik atardım da elimizdekileri kullanmak istiyorum. Bu yüzden atmıyorum. Hemen sandalye lazım. Göremiyorum. Tamam. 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 Bence gayet güzel oldu. Arkadaşlar eminim siz de beğenirsiniz. Çünkü bayağı oturaklı ve hoş oldu mekan. Evet, dört kişilik masalarımız, altı kişilik masalarımız, sekiz kişilik masalarımız ve birazdan buraya ikili üçlü kişilikli masalar, ikili üçlü kişilikli ne ya? <laughs> iki üç kişilik masalarımızı da yapacağız. Gayet güzel olacak. Şimdi sıra oraya geldi. Hadi bakalım. Şimdi nasıl bir şey yapalım? Şimdi burası bahçe. Bahçe olduğu için farklılık yapabilir. Şöyle bir şeyler yani nasıl olur ki? Ya şu içerideki koltuklara hiç yakışmadı. Geç bunu. Şu bu aa, bu aslında bu olabilir. Renk olarak bu bize uyuyor. Bundan koyalım mı? Bundan koyup bak bu köşeyi dört kişilik veya altı kişilik yapabiliriz. Evet. Koyalım. Tamam, bir deneyelim bakalım. Bunun için şu neymiş ya? Wow. Oha, bu çok iyi ya. Bunu satalım. Biz bundan veya bundan koyalım. Hangisi olsun arkadaşlar? Yok, bu camlı. Bizde cam yok. Şu çok daha iyi. Şimdi buna uygun sandalyeye ihtiyacımız var. Evet, sandalyesi de burada. Ama bu tek kişilik mi? Şaka mı? Lütfen şaka deyin. Yok ya. Bence bu altı kişilik gibi duruyor ya. Abi bu kaç kişilik bir masa ya? <laughs> Bence bu altı kişilik arkadaşlar. Çok efsane. Bakın çünkü çok şey duruyor. Cool ve büyük duruyor. Bunu şöyle şu şekil koyabilirsek. Hatta dur bir bakayım. Aa, düşündüğümü yapabilirim aslında ya. Şu an aklıma enfes bir fikir geldi arkadaşlar. Şunları bir alayım. Şu masayı şöyle tamamen donattığımızı düşünsene. Hani burası böyle şark köşesi gibi bir ton insan geliyormuş. Herkes oturuyormuş falan fistan gibisinden. Aslında güzel de olabilir. Yani farklı bir görsel olur. Yani bilmiyorum yapalım mı yapmayalım mı. Hani böyle büyük toplantılar olur ya, onun gibi. Şöyle göstereyim hatta. Yok, bu değildi. Şuydu. Mesela bunda buradan boy böyle. Ha yok, öyle güzel olmaz ya. Güzel aslında, fantastik bir düşünce ama hoş olmayacaktır muhtemelen. Bunun ya bu uymuyor buraya ya. Yok, uymuyor. Sandalyeler güzel oldu ama. İşte onlar da biraz tuhaf durdu. Her neyse, biz buraya uyacak şu tarz, şu uyuyor. Evet, bu ikili. O üçlü yer tutuyor çünkü. Bu ikili tutuyor. Yani bu daha çok yakışır gibi duruyor şu anda. Yine de bilmiyorum.
Hangisini tercih etsem kararsız kaldım. Ha, bunu da çok beğendim açıkçası. Yani çok fantastik görünüyor. Ama üç kişi buraya oturur mu onu bilmiyorum. üç kişi oturursa gayet güzel. Sanki üç kişilik değil gibi duruyor. Yani şu sandalyelerle denesek mi bir? Yo, denemeye gerek yok. Aslında üç kişilik ya. Bakın yani kareleri tam alıyor. Ama yetişmiyor yani köşe olarak. iki kişilik de olabilir ama iki kişilik gibi durmuyor. Ya bilemedim şimdi ya. Neyse, çok bunun üzerinde şey yapmayacağım. Şuna bir bakalım. Bunlar da iki kişilik. O olmadı bu ya. Gerçi bir dakika. Biz bunları boyayabiliyoruz ki. Ben neden beyaza takıntı yaptım ki? Evet, boyayabiliyoruz. Mesela şuna bak. Enfes bir şey yani. Ben niye bununla uğraşıyorum? Bunu beyaza boyarım. Sat abi ya. Ne kendimiz yiyoruz. Sat bunları da. Aa, ya, ya kafa gitmiş ya. Kafa cidden gitmiş arkadaşlar. Yani boyama olayını unuttuk. Yani bunlar daha hoş duruyor. En azından uyar buraya. Şimdi bu balkona bir dört kişilik yer yaptık. Bir, bir de bu köşeye dört kişilik yer yapalım. Tamam. Hemen bunlar için hani balkonun sandalyesi farklı olabilir. Hatta bakın şu boyama olayından bakalım. Yani gördüğünüz gibi on numara beş yıldız. Şöyle ayaklarını da bizim renge getirdik mi? İkisini aynı anda boyayalım. Evet, mükemmel. Şimdi sandalyeleri nasıl olsun? Şimdi burası balkon. Şu tarz yakışır mı acaba? Yok, yakışmıyor. Bu nasıldı? Bu olmaz da. Şu çok iyi aslında ya. Evet evet. Bu olabilir bak. Bu olabilir. Evet, bu olabilir. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Çok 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 iyi. Şunu da koy. Şunu da koy. Aslında bunlardan içeriye de atsak olur da neyse, şimdilik burada kalsın. Sonra içeriye de yaparız. Bunları da hemen boyayalım. Siyah, beyaz. Evet. Tamamını boya dostum. Tamam, mükemmel. Çok iyi oldu. Şimdi bu iki taraf tamam. Ama biraz şey mi oldu ya böyle bu tarafa doğru olması? Çevirsek nasıl olurdu ki? Mesela şöyle getirip şöyle yapsak nasıl? Yok, böyle iyi olmaz. İptal. Tamam, bu şekil güzel. Şimdi buraya da bir iki masa atalım. Hemen hemen şu tekliden atalım. Şimdi balkon olduğu için bir tık farklı olsun istedim. Şöyle köşeye. Tamam. Tamam. Çok iyi. Bunu böyle şuraya alalım. Tamam. Şimdi bunlar için sandalyeye ihtiyacımız var. Aynı sandalyelerden buraya da atalım. Gerçi onlar büyüktü. Bundan atabiliriz. Bu yakışır mı ya? Değişik duruyor, olsun. Güzel görünüyor yani. Tamam. Bu da bu şekilde. Ha, bir tık kaydırabiliriz bunu ya. Bu ne be?
Tamam. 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 Çok iyi. Çok güzel. Çok güzel. Her şey çok güzel oldu. Ama bunlar çok köşede oldu. Yani bunların yanına birer tane daha atabilirim. Evet. Veya bunlar da dört kişilik yapalım. İki kişi kimse oturmaz. <laughs> Çok iyi değil mi? Bunları bence üç kişilik de yapabiliriz. Sıkıştırmak isterdim de sıkıştırmak istemiyorum mekanı. Yoksa daha cix bir şeyler yapabilirdim. Ama bunları bir tık öne almamız lazım ya. Çok köşede olması iyi durmuyor. Evet. E böyle de güzel durmuyor. Arkadaşlar mecburen dörtlü yapacağız burayı. Yani ikilileri de yan yana oturturuz. İnsanlar kaynaşsın biliyor musunuz? Yani böyle arkadaş sorunu yaşamaz. <laughs> Evet. Şimdi masalar. Şöyle gel bakalım. Ne var burada? Ne var burada? Ne var burada? Nerede bizim masamız? Burada. Evet. Evet. Bence gayet güzel oldu balkonumuz. Hatta bu da yakıştı bayağı. Şuralar şark köşesi, şark köşesi konuşamadım. Şark köşe, köşesi gibi oldu. Aslında var ya, şu an düşündüm de burayı daha geniş yapabiliriz. Evet. Şu şekil çok daha iyi olmaz mı? Evet ya, ben neden şey yapıyorum ki? Çok daha büyük bir masa. Evet. Çok iyi. Bu hangi masa? Ayakları şöyle bir bakalım. Siyahtı galiba bu masaya. Hangi masaydı bu? Evet bu. Evet çok iyi. Şöyle bir tane daha alalım. Şu, şöyle bunu da hareket ettir buraya. Yanına koy. Tamam. Tamam. Şimdi iki tane de şey lazım. Bu tarafa yerleştirelim hemen. Nerede bunun sandalyeleri? Bundan onun farkı ne? Ha, bunlar yuvarlak. Boş ver, biz bilindik yoldan gidelim. Hop hop tamam. Şöyle de. Şimdi arkadaşlar siz belki şimdi diyeceksiniz bunlar nasıl oturacak falan. Çok haklısınız. Nasıl oturacaklar ben de bilmiyorum. Yani oturur onlar ya. Onlar yolunu bulur, ben biliyorum. Yani çok hoş öyle ultra görünmüyor belki ama bir geçiş şöyle geçsinler işte. <laughs> Zıplayarak geçsinler işleri ne ya. Bu arada masalar çok fantastik oldu. Şunları da boyayalım hemen. Şu renk miydi? Hangisini boyadık? Oraya bu muydu? Hangisini boyuyoruz? Ben bulamadım ki. Ha, bunu boyuyoruz. Tamam doğru. Hepsini ayarla. Tamam güzel. Masaların böyle biri beyaz biri siyah hoş gibi ama değil. <laughs> Hoş gibi ama değil.
Şimdi ayak rengi aynı olsun. Neden renk tutmadı onu anlamadım. Neyse şöyle yapalım. Hepsi aynı renk olur zaten. Tamam tamam, çok iyi. Şu sandalyeleri beyaz yapmayı düşünüyorum çerçevesine. Evet güzel. Kendisini de beyaz yaparım da aslında çok hoş durmuyor. Şöyle mi yapsak? Yani bu şekilde olabilir. Bembeyaz iyi değil. Yani bu şekil olur. Evet. Bunlar da bu şekil olsun. Bence gayet güzel oldu. Son olarak şunları aynı renk yaptığımızda mükemmel. Evet arkadaşlar, bence şu an çok güzel oldu. Yani çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videomuzda şeyimizi açacağız. Restoranımızı açacağız arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyeceğim ama demeyeceğim. Durun arkadaşlar. Hala elimizde yani birçok ürünümüz var yerleştirmemiz gereken. Onları da yerleştirelim. Mesela şu bahşiş kavanozumuzu yerleştirelim. Şu köşeye koyalım mesela. Buradan bahşiş vermek isteyen verir. Mesela burada tavan lambası var. Birkaç tane ihtiyacımız var. Şöyle bir tane buraya. Gidip satın alalım tavan lambalarından. Evet, dekorasyon, ışıklar. Evet, tavan lambası. Şimdi bir tane oraya, bir tane buraya. Tamam. Sonra bakalım. Bir tane buraya. Tamam, çok güzel. Sonra bir tane de göbeğe atalım arkadaşlar. Şöyle içeri aydınlatsın. Bir tane de hatta şu kapı önüne attık mı? Tamam. Bu güzel oldu. Lamba işi tamam. Şimdi bakalım elimizde başka ne var? Hemen hepsini kullanalım ki güzel olsun. Sütuna ihtiyacımız yok. Bu nedir? Bunlar, ha, bunlar köşeler. Köşeler için kullanabiliriz ama gerek duymuyorum. Bu, bu şekil daha hoş görünüyor. Şu köşe için şöyle bir aydınlatma kullansak mı? Bunu balkona kullanmak istiyorum. Bunlar balkonda daha hoş görünecek bence. Evet, çünkü balkon aydınlatması yoktu zaten. Bir tanesini buraya alalım. Evet, bir tanesini buraya alalım. Bir tanesini buraya alalım. Evet, balkon güzel görünüyor şu anda. Evet, bence gayet güzel görünüyor hatta. Şu çiçek mevzusu var. Çiçekler balkonun yanına şöyle koyalım. Bir tane de buraya koyalım. Tamam, güzel. Bu nedir? Normal tabela. Ha, bu bizim restoranın tabelası arkadaşlar. Bunu ön tarafa almamız lazım. Şöyle dönelim. Şurası bence gayet hoş. Ya da buraya mı? Buraya da asabiliriz. Aslında yeri burası daha iyi ya. Tam giriş. Evet, tamam, şöyle Keltoş'un yeri normalde yazıyor da o isim gelmedi. Keltoş, Keltoş. Bu ne? Mum. Mum ne abi? Mumu ne yapacağız? Mumu ne yapacağız? Mumu Şöyle bizim mekana koyalım ya. Ha, şöyle dikkat çeksin. Ha, buraya koyalım. Dikkat çeksin. Para versinler diye dikkat çektirmeye çalışıyoruz. Bu dış lamba. Dış lambayı şöyle şuraya asarsak dikkat çeker. Bir tane daha alalım hatta. Ondan bir tane de şu köşeye atalım. Işıklar. Bakalım bakalım şurada. Evet. Şöyle bir tane de buraya aldık mı? Tamam. Çok güzel oldu. Şimdi hatta o dış lambalardan bence bu köşelere de birer tane lazım. Çünkü bu masaların da aydınlanmaya ihtiyacı var. E yerleşmedi. Neden ama? Ha, buraya eşya konulamaz diyor. Aldık ama koyamadık. Neyse, her neyse. Önemli değil. Şöyle şöyle bir şey koysak mı arkadaşlar? Böyle hani yok, bu yakışmaz, bu ev lambası. Başka ne ola, bu nedir? Wow. Ama şey yok. Yerleştirilecek yer yok. Tavanı yok çünkü buranın. Bu nedir? Aa, bakın arkadaşlar. Bakın bu çok güzel işte. Bu olur. Bu şöyle koyduğumuzda şunun güzelliğine bakın. Oha, çok iyi. Bir tane de buraya koyalım. Tamam, çok güzel. Başka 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 neyimiz kaldı? Çiçeklerimiz var burada. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Evet, balkonumuz balkona benzesin. Başka şunu geç. Duvar lambası diyor. Duvar lambası aslında şu sütunlara takılıyorsa güzel de olabilir. Bir tane buraya. Evet, takılıyor. Bir tane de buraya. Evet, şöyle giriş de aydınlatıldı. Bence gayet iyi oldu. Bu saç kart ne? Bu ne lan? Tavan mı yapacağız? Yapabiliyoruz mu? Bir bakayım şuna, ne bu? Bu ne abi ya? Sat bunu ya. Tamam. Evet arkadaşlar. Bence gayet mükemmel oldu. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Evet, şimdi videoyu bitirebiliriz. Bir sonraki videomuzda yeni restoranımıza ve yeni müşterilerimize hoş geldin diyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada kanala abone olmadıysanız hala abone olabilirsiniz. Çünkü desteklerinize çok ihtiyacımız var. Lütfen artık bir abone olun, bir like atın yani. Sizi seviyorum.